Köpek saldırıları esnasında ne yapılması gerekiyor? Öncelikle şunu hatırlatmak isterim. Köpekler bulundukları bölgeleri korumaya meyyal hayvanlardır ve alanlarına girildiği zaman agresifleşebilirler. Öncelikle yapılması gereken mümkün olduğunca tehlikeli olduğunu düşündüğümüz köpeklerin alanlarına girmemek. Yani öncelikle kendimizi korumamız gerekir. Ama olabilir ki bazı durumlarda e, istenmeyen nedenlerden ötürü alanlar çakışabilir ve bir araya gelebiliriz. Ve bir takım tehlikelerle karşı karşıya kalabiliriz. İlk olarak yapılması gereken şey nedir? Bir, kaçabilme imkanımız varsa, eğer mesafe uzunsa ve kaçtığımız esnada kendimizi güvenli bir alana atabileceksek tabii ki bunu yapabilmek. Bu mümkün değil ve hayvan yakınsa ve etrafta sahibi varsa muhakkak sahibine seslenmek. Çünkü sahibine seslendiğimizde bizi dinlemeyen köpeğin sahibini dinleyebilmesi çok olası ve onu durdurabilir. Ee, eğer bu da mümkün değilse, yani etrafta herhangi birisi yok ve kaçabilecek, kendimizi koruyabilecek bir mesafede değiliz ve e, hayvanla aramızda bulunan mesafe çok kısa. İlk yapılacak şeylerden bir tanesi çok zor olsa da korkmamaya çalışmak ya da korksak da korktuğumuzu belli etmemek. Çünkü bizim korkumuz hayvana daha fazla cesaret verir ve bu cesaretle birlikte bize çok daha saldırgan bir şekilde yaklaşabilir. O yüzden ilk yapılacak şey korktuğumuzu çok belli etmemek ve panik olmamak. Bununla birlikte kaçmamak çok dikkat edilmesi gereken bir şey. Arkamızı döndük ve kaçmaya başladık, bağırmaya başladık. Bu hayvanın bizi bir av olarak algılamasına ve çok daha fazla saldırganlaşmasına neden olabilir. Yani korku yine ona cesaret ve cüret verecektir. O yüzden mümkün olduğunca sakin kalmaya özen göstermek gerekiyor. Bir diğer nokta kesinlikle göz teması içerisinde olmamak lazım. Çünkü göz teması içerisinde olduğumuzda hayvan biraz daha agresifleşebilir. Hem göz teması içerisinde olmayacağız ama aynı zamanda görüş mesela görüş alanımız içerisinde olacak ve hayvanı oyalayarak kaçabiliyorsak adım adım sırtımızı dönmeden yüzümüz ve e, gövdemiz ona dönük bir şekilde adım adım uzaklaşmaya çalışacağız. Bununla birlikte asla onun seviyesine inip tehlikeli bölgelerimizi, özellikle boyun gibi bölgeleri hayvanın e, saldırabileceği konuma ve noktaya getirmeyeceğiz ki zarar görmeyelim. Şimdi birincisi tabii ki güvenliği sağlamak. Çünkü saldırıya uğrayan, bedenen ve ruhen tehdit altında olan birisine yapılabilecek ilk müdahale onu o tehditten uzaklaştırmak ve o tehdidi ortadan kaldırmaktır. Yapılacak ilk şey çocuğu ya da o saldırıya maruz kalan mağduru o durum ve kriz içerisinden çıkarmak ve güvenli alana almak. Tabii o esnada kişi şoka girebilir, e, konuşmakta zorlanabilir, eli ayağı boşalmış, e, vücudu çalışmıyor halde gibi görünebilir. Yani vücudu bir tür şok tepkisi veriyor olabilir. Yapılacak şeylerden bir tanesi onun yanında olmak ve güvende olduğunu hissettirmek ve kendine gelinceye kadar beklemek ve zorlamamak.
Çünkü belki birileri için bu durum basit olabilir, hani alt tarafı köpek diyebilir ama en nihayetinde bunu yaşayan kişi çok korkmuştur. Ve bizim için burada öncelik bizim ne hissettiğimiz değil, karşıdaki kişinin ne hissettiğidir. Yani bu duruma maruz kalan mağdurun ne hissettiğidir. O yüzden e, onun kendine gelmesini sağlamak ve onu güven altına almak çok önemli. Bir diğer nokta, bu olay geçtikten sonra da asla suçlamamaya çok dikkat etmek gerekir. Yani neden oradan geçtin, neden şunu yaptın, sen orada olmasaydın bu başına gelmezdi gibi. Bu olaydan kendisini sorumlu tutacak ifadeler kullanmamaya çok dikkat etmek gerekir. Aradan bir ay, bir buçuk ay geçti. Hala kişi bu problemi atlatamıyor ve hala bunun sıkıntılarını yaşıyor. Geceleri kabus görüyor. İşte artık sokakta yürümekte zorlanıyor. Sadece köpekler değil, başka hayvanlardan da korkuyor. O köpeği ya da durumu hatırlatacak her türlü uyarandan kaçıyor ama bir türlü kendine gelemiyorsa bu noktada da bir uzmandan yardım alınmasını öneririm.